Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domateslerin koltuk budamalarını yaptık. Şimdi bu dalları çöpe mi atalım yoksa bunlardan birer tane daha fidan mı yapalım? Ne dersiniz? İşte görmüş olduğunuz gibi bunlar tekrardan meyve verebilecek, domates verebilecek kökler esasen. Şimdi bunları biz böyle alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada nereden baksan 50 taneden fazla kök var. Bu fidanların her birisi 5 lira 10 lira. Çünkü aşılı özel geldiği için. Evet, burada pehlitimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önce aynı şekilde gördüğünüz gibi aynen böyle kök salacaklar. Bu pehlitin içine koyacağız şimdi köklendirmek için. İşte gördüğünüz gibi koskocaman bir fidan. Domates fidesi. Normalde bunu bakın buraya ekmiş olduklarım nereden baksanız bir aydan fazladır. Bu kadar. Ama bu 5-6 günlük, bir haftalık mesele arkadaşlar. İşte burada diğer köklendirmek istediğimiz her türlü ağacı bu şekilde köklendirebilir. Fidan yapabiliriz. Burada da yine kendi tohumlarımız, kendi döllendirdiğimiz domates tohumlarımız var. Çalışmalar devam.